Herkese merhabalar arkadaşlar. yüz bin abone özel çekilişimiz sona erdi. Kazananlar belli oldu. Şimdi de ödüllerini alacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yüz bin aboneye ulaştığımız zaman bir çekiliş yapacağımı duyurmuştum. Pazar günü, yani on birinci ayın dördü iki bin yirmi bir Pazar günü saat on yedide canlı yayında çekilişimizi yaptık. Ee, kazananlar belli oldu. Toplamda üç kişiye paket alacağız arkadaşlar. beş kişiye de bin elli MyClub parası satın alacağız. Hemen ilk talihlimizin, ilk kazananımızın hesabındayız. Kendisi Yusufcan e, Kırnapçı arkadaşlar. E, paket kazananların ilk önce ödüllerini alacağız. Kendisi Ronaldo'nun paketini istediğini söyledi. Şimdi onun hesabındayız. Öncelikle kadrosunu bir görmek istiyorum. Nasıl bir kadrosu var? O gerçekten muhteşem bir kadrosu varmış. Baktığımız zaman şöyle bir bakalım. Başka e, sırala dediğimizde şöyle kart türü dedik. Tamam. Başka ikonu varmış. Bayağı ikonu varmış kardeşimizin de. Bir de Maradona'sı var burada. Fena değil. Güzel bir kadrosu var. Cristiano Ronaldo'yu da bu hesaba satın alacağız arkadaşlar. Hemen market bölümüne gelelim. Oyuncu paketi dedik. Cristiano Ronaldo'nun paketi. Hiç paketi yok. Zaten kriter neydi? Hesabınızda hiç paket olmaması gerekiyordu. Paket olanları da tabii ki düşündük arkadaşlar. Dediğim gibi toplamda beş kişiye de bin elli MyClub parası satın alacağız. Hep birlikte hemen çok fazla uzatmadan ilk önce bu kardeşimizin hesabınıza Ronaldo paketini alalım bakalım. Satın alınsın mı? Satın al dedik. Evet arkadaşlar, ödeme başarılı oldu. Cristiano Ronaldo paketini aldık. Ayrıyetten bin altı yüzde MyClub parası eklenmiş oldu bu hesaba. Okey dedik. Ronaldo oyuncunuz listenize eklendi. Kulüp evi takım oyunculardan e, adımlarını takip ederek göz atabilirsiniz demiş. Tamam. Ayrıyetten Cristiano Ronaldo'nun teması da iki tane de siyah top verdi. Tamam, satın alma zaten kapanmış oldu. Yusufcan kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Hemen şöyle hesabına gelelim. E, Ronaldo'yu da bir maxlamasak olmaz tabii, değil mi arkadaşlar? Bir de Cristiano Ronaldo'yu bir de max seviyesine basalım. Evet, Cristiano Ronaldo burada. bin altı yüz MyClub parası da eklendi. Hemen antrenman diyelim şöyle. Yusufcan kardeşimizin e, Ronaldo'sunu bir maxlayalım bakalım. Bir tane yüz binlik bayağı var zaten. Direkt yapıştıracağım yüz binlik. Ronaldo gelmiş. Ronaldo'nun şerefine bir yüz binlik. Aa, on sekizde kaldı. Yetmedi ha. Dur bakalım kaç. Ne kadar istiyor daha? on bin yüz altmış ya, pu-, e, antrenman puanı istiyor. Antrenman dedik on bin. Bir tane on iki binlik işimizi görecektir. Bir tane on iki binlik yetecektir. on iki binlik var mı acaba? Varmış, tamam. Bir tane de on iki binlik bastık mı Cristiano Ronaldo'muz artık max seviyesine gelmiş oldu. doksan yedi genel derecelik Cristiano Ronaldo. Hemen şöyle geriye gelelim.
Takımı seçelim. Ee, bir sonrakinde bunu yapmayız artık. Ee, burada yapalım sadece. Bir sonraki de çünkü Cristiano Ronaldo, ondan dolayı arkadaşlar. Ee, Barcelona seçilmiş. Şöyle İtalya'ya gelelim. Serie A'ya. Cristiano Ronaldo'yu takıma bir katalım bakalım. Geri geldik. Hemen geriye gelelim. Kulüp evi dedik. Seçtik bakalım. Sol açıklı sağ açıklı bir takımda oynamıyor sanırım kardeşimiz. Bu şekilde oynuyor. Şöyle Ronaldo'yu şöyle imzalama tarihi diyelim. Cristiano Ronaldo'yu önce yedeklere bir alalım. Ne kimin yerine alalım? Mbappe'nin yerine alalım şimdilik. Sol açıkta yüz oluyor. Forvet'e koyduğumuzda da forvette de yüz oluyor. Cristiano Ronaldo. Yusufcan Kırnapçı kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Ronaldo'sunu almış durumdayız. Top kontrolü sürmesi bu şekildeymiş. Ronaldo'nun özelliklerine bakalım. Bitiriciliği doksan altı oluyor. Hız doksan, hızlanma doksan bir, şut gücü, sıçrama, fiziksel temas muazzam zaten. Tamam, ilk kardeşimizin hesabına satın almış olduk. Yusufcan kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun bakalım. Şimdi bir sonraki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci şanslı e, kullanıcımız Muhammed Ali Kamber kardeşimizin hesabındayız. Onun da kadrosuna bir göz atayım. O da Cristiano Ronaldo'yu istedi. E, hesabına bir bakmak istiyorum şöyle. Şöyle yapalım. Ne diyelim? Kart türü diyelim. Kaç tane ikonu varmış merak ediyorum tabii ki. E, arkadaşlarımızın hesabını hem sizler de görmüş olursunuz. Bu arkadaşımızın çok fazla ikonu yokmuş. Dediğim gibi kendisi de Cristiano Ronaldo'yu istiyor. Hesabı da bu şekilde. Zaten Ronaldo'yu bayağı seviyor galiba. Forvet'te oynuyor zaten. Hemen geriye çıktık. İkon bölümüne girelim. Paket kısmına. Oyuncu paketi diyelim. Ee, gördüğünüz gibi bu hesapta da ikon paketi yok kardeşimizin. Hemen Muhammed Ali Kamber'e de kardeşimize de alalım bakalım. Satın al dedik. Evet, ödeme başarılı oldu. Bu kardeşimize de bin altı yüz MyClub parası hesabına eklendi. Ayrıyetten tabii ki iki tane siyah top ödülü de geldi. Tema geldi aynı şekilde. Özel Cristiano Ronaldo teması geldi. Eklenmiş oldu. Satın alındı. Hemen hesabına gelelim. Hesabında da bir gösterelim kardeşimizin hesabına da. Zaten Ronaldo'yu maxlamıştık. Ee, bu Ronaldo'yu da bir max seviyesine basalım şurada hemen. Çok kısa bir hızlı bir şekilde toplamda e, yüz on iki bine zaten maxlanıyor. Bir tane yüz binlik. yüz binlik yok mu? dört, sekiz, on iki, yüz yirmi binlik yetecektir direkt. Bu kardeşimizin Cristiano Ronaldo'sunu da maxlayalım. Tamam. Geri geldik. Şöyle şeyi seçelim bir. Ekstralardan Juventus seçelim. Kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, Muhammed Ali Kamber kardeşimize.
Barcelona'yı seçmiş. Hemen Serie A'dan Juventus'u seçelim bakalım bu kardeşimize de. Zaten kendisi Ronaldo hayranı sanırım. Forvet'te de direkt Ronaldo'yu koymuş zaten. Şöyle yapalım. Cristiano Ronaldo'yu da şöyle imzalama tarihi diyelim. Ronaldo'yu da forvete şöyle koyduk mu tamamdır. Muhammed kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü çekilişi kazanan kardeşimizin hesabındayız. Hayrettin Serdan kardeşimizin hesabındayız. İlk önce hesabına bir bakalım. Hesaplı hesabındaki ikon sayısı, kadrosu nasılmış? Kadro bu şekilde gözüküyor. Başka bakalım ikonu var mı? Ee, kart türü diyelim. Başka ne kadar ikonu varmış? Hemen şuradan bir göz atalım. Paketi satın alacağım. Hayrettin kardeşimiz de Messi'yi istiyor arkadaşlar. Kendisi e, Lionel Messi'yi istiyor. İki kardeşimiz Ronaldo'yu istemişti. Bir kardeşimiz de Lionel Messi'yi istiyor. Oyuncu paketine girdik hemen. Kendisine sordum. Emin misin dedim. Eminim dedi. Abi dedi, ben dedi Messi paketini istiyorum dedi. Ben de tamam dedim. Hemen kendisine paketi alalım arkadaşlar. Satın al dedik. Evet, ödeme başarılı oldu. Lionel Messi paketini aldık arkadaşlar. İlk önce bin altı yüz MyClub parası eklendi kardeşimize. Ee, tabii Messi'nin teması eklendi. İki tane siyah topumuz diğer kullanıcılarımıza da olduğu gibi eklenmiş, satın alınmış oldu. Hadi bakalım bu oyuncuyu da max seviyesine basalım. Ondan sonra da takımımıza bir katarız bakalım. Ee, takım dedik şöyle. Oyuncular. Messi geldi. otuz beş seviyeye kadar gidiyor. Lionel Messi. İki tane yüz binlik ateşleyelim bakalım ya. Messi'nin şerefine. Ee, Hayrettin kardeşim bir şey demez sanırım. İki tane yüz binlik ateşledik. otuz beşe geldi. Yetmedi bile. Hatta bir yüz binlik daha yer mi acaba? Bir tane daha basalım. Tekrar dönmeyelim. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Anca max. Oha, maxlanmadı bile. üç yüz bin bastık. Ne kadar istiyor daha? Bir on iki binlik daha istiyor arkadaşlar. Hemen bir on iki binlik daha. Max seviyesine basalım bu kardeşimize de. Messi'si hayırlı uğurlu olsun diyelim ondan sonra. on iki binlik bastık bir tane daha. Hayrettin Serdan kardeşimize max seviyesine geldi Lionel Messi. Hemen takımına koyalım. Zaten Barcelona seçili kendisinde de. Böyle yaptık. Ee, imzalama tarihi diyelim.
İmzalama tarihi değil. Messi'si burada varmış zaten. Bu Messi'nin yerine koymuş olduk. Hayrettin kardeşimize de paketi aldık. üç tane kazananımız var zaten. İkisi Ronaldo, bir tanesi Messi istedi. Paketlerini almış olduk. Şimdi de MyClub parasını kazanan kardeşlerimizin hesaplarına hemen geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi de bin elli MyClub parası kazanan şanslı kardeşimizin hesabındayız. bin elli MyClub parası toplamda beş kişi kazanmıştı. İlk e, kazanan Arda Akyol, yani ilk kazanan bilmiyorum ama o beş kişiden bir tanesi Arda Akyol kardeşimizin hesabındayız. Hemen e, bir hesabına bir bakmak istiyorum neler varmış. İkon Messi var. Bakıyorum başka ikonu var mı yok mudur diye hemen şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Kart türü diyelim. Sanırım başka da ikonu yok sanırım. Aynen, ikonu yok. Ee, bakalım bin elli MyClub parası inşallah kendisine hayırlı uğurlu olur. Ee, Arda Akyol kardeşimizin. Hemen MyClub parasına girelim şuradan. bin elli MyClub parasını. Evet, ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Kardeşimize bin elli MyClub parasını aldık. Arda Akyol kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Kendisi istediği gibi artık kullanır. Ee, ilk kullanıcımızın bin elli MyClub parasını satın almış olduk. Evet arkadaşlar, bir başka bin elli MyClub parasını kazanan kardeşimizin hesabındayız. Kendisi Cengiz Yavuz kardeşimizin hesabındayız. Hemen kadrosuna bir bakalım. Kadrosuna baktığımız zaman gayet muhteşem oyuncular gözüküyor. Rashford'u bulmuş, Rivaldo'yu almış sanırım. Yok pardon, Rivaldo'yu yeni bulmuş. Mateus ee, var. Başka bakalım ikonu var mı? Burada iki tane daha ikonu var. Kadrosu fena değil. Hemen MyClub bölümüne gelelim. Kardeşimizin de Yavuz, şey Cengiz Yavuz kardeşimizin bin elli MyClub parasını hemen satın alalım. İşleniyor. Ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Yavuz, Cengiz Yavuz kardeşimizin de bin elli MyClub parasını almış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. İnşallah bol ikonlar bulursun diyelim kardeşim. Evet arkadaşlar, bir başka bin elli MyClub parası kazanan kardeşimizin hesabındayız. Ziya Cebrailov kardeşimizin hesabındayız. Kendisinin zaten iki bin yedi yüz elli beş MyClub parası varmış. Hemen e, öncelikle bir kadrosunu görmek istiyorum. Şöyle kadrosuna bir bakalım kardeşimizin. MyClub parası da varmış zaten. Beklediği bir kulüp var sanırım. E, yüz iki Rashford'u bulmuş. Irwin'i bulmuş. Toplamda bakalım Musiala'sı falan da varmış. Şuradan kart türü diyelim bakalım. Kart türü açıkmış. Kaç tane ikonu var merak ettim. Şöyle baktığım zaman başka ikonu da yokmuş. Toplamda dört tane ikonu var. E, Messi zaten ücretsiz verilmişti. Haydi bakalım bin elli MyClub parasını Ziya Cebrailov kardeşimize de alalım bakalım. Haydi bakalım bin elli MyClub parası işleniyor. Ödeme başarılı oldu.
Toplamda ne kadar oldu? üç bin sekiz yüz MyClub parası olmuş oldu Ziya Cebrailov kardeşimizin. İnşallah e, güle güle kullanırsın. İnşallah ikonları bulursun bu MyClub paralarıyla. Hayırlı uğurlu olsun. E, şimdi bir başka e, kazanan hesabımıza geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, dördüncü bin elli MyClub parası kazanan kardeşimizin hesabındayız. Hemen onun da hesabına bir göz atalım şöyle. E, bakalım kaç tane ikonu varmış. beş ikonu burada var. Burada ikonu var mı? Hemen bakalım. beş ikon. Burada ikon varmış. Burada da bir tane Fernando Torres var. Toplamda altı tane ikonu varmış kardeşimizin. Tamam. Hemen e, MyClub parasını da alalım bu kardeşimizin de. iki bin seksen MyClub parası varmış. İşleniyor diyor. Ödeme başarılı oldu. Cengiz Han Bingül kardeşimizin de hesabına bin elli MyClub parasını aldık. Dördüncü kardeşimizin de bu. Beşinci kardeşimizin hesabına girmeyeceğim arkadaşlar. Fatih Uzunpınar. Ona e, parasını göndereceğim. Çünkü iOS olduğu için hesabı e, ben MyClub parasını satın alırsam onda gözükmeyecek. Ondan dolayı kendisine e, I B A N e, yoluyla parasını göndereceğim arkadaşlar. Zaten kendisiyle de iletişime geçtik. O da zaten e, I B A N'ını bana gönderdi. Hatta bu videoyu yayınladığımda belki de göndermiş olacağım. Toplamda üç kişiye paketlerini aldık. E, beş kişiye de bin elli MyClub parasını satın almış olduk arkadaşlar. Bir sonraki çekilişlerde inşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.